Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir tülbente güzel bir oya yapacağım. İnşallah. Evet, sizinle beraber başlayalım. Herhangi bir tığ battısına batalım. Burada üç zincir çekelim. bir, iki, üç zincir. Yanındaki tığ battısına batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek belinden dolayıp bir pipirik yaptım. üç zincir çektim, tekrar yanındaki tığ battısına battım. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki tığ battısına battım. Bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki tığ battısına battım. Burada pipirik yapmadım. Bunlardan iki tane yapıyorum. bir, iki, üç. Buraya çiçek yuvası yapacağız. Bunu tamamlamıyorum aşağıya doğru. Burada yedi zincir çekiyorum. yedi zincir çektim. Ters yüzünü döndüm. Bu trabzanın tepesine battım. Bunu buraya sıkıcana sabitledim. Bir zincir çekerek ön yüzünü döndüm. Bir, o bir zincire iki, üç ekledim. Yani iki zincir daha ekledim. Buraya bir trabzan yaptım yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Pipirik yaptım. Aşağı doğru üç, dört zincir. Böyle bir yuva yapmış olduk. Bunlardan dört tane yapacağız. Tekrar bir, iki, üç zincir. Bu şekilde beş zincir yuvaya dört tane zincir çek, şey dört tane sık iğne çekerek aşağı iniyorum. iki tane daha yapıp geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar, dört tane yaptım. Burada bir zincir çektim. Bu trabzanın belinden dolanıyorum. bir, iki, üç zincir çekerek yandaki tığ battısına batıyorum. Çiçek yuvasını oluşturduk. Yanına yine pipirikli olarak devam ediyoruz. Böyle trabzan, beş zincir, belinden dola, bir, iki, üç zincir, yanındaki tığ battısına batıp bunları beş tane yapıp tekrar bunu yapıyoruz. Şimdi üst modeline geçelim hemen. Evet arkadaşlar, modelimi ters çevirdim. İlk göze hemen ipimi sabitleyeceğim.
Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yandaki yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yandaki yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yandaki yuvaya giriş yaptım. Böyle. Burada bir zincir çekerek ön yüzüne döndüm yine. Ön yüzündeyim şu an. Bir sık iğne ile oluşturduğum zincirin içine giriş yaptım. Bir, iki zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. iki zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. iki zincir, bir sık iğne. Burayı doldurana kadar aynı işlemi yapıyoruz. sekiz tane. Hemen yandaki zincire geçiş yaptım. Aynı işlemi devam ediyorum. iki zincir, bir sık iğne olarak burayı da dolduralım. Burayı sonuna kadar doldurup geliyorum ben. Evet arkadaşlar, burayı doldurdum ben. En son şu yeşil yuvaya battım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Buradan buraya geçiş yaparken arada bir boşluk oluşuyor. Oraya batıyorum ve bunu buraya sıkıca sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekerek aradaki boşluğa giriyorum. Sabitliyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yeşil yuvaya en son batıyorum ve ön yüzüne dönüyorum örneğin. Burada bir zincir çekerek dönelim, daha iyi olur. Buraya sık iğne ile geçiş yaptım. Oluşturduğum on iki zincire. Yine aynı işlemi yapıyorum. iki zincir bir sık iğne olarak devam ediyorum. Ee, bu alanı on bir tane dolduracağım ben. Yani sizinki daha az oluyorsa, yani bu aradaki pipirikler daha az oluyorsa öyle bırakın bence. Çok e, sıkı sıkı yapınca da böyle çok üst üste biniyor sanki. Şu dışarıdan gelen sesler için gerçekten kusura bakmayın. Cadde üzerinde oturduğum için. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yandakine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hemen yandaki zincire geçiş yapıyorum sık iğne ile. Yine iki zincir olarak devam ediyorum. İpi arkaya alayım böyle. Çok da uzun olduğu için iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on ve on bir. on ikinciyi de bu yeşil yuvaya sık iğne yapıyorum. Burada ipimi kopardım. Hemen yakacağım. Arkadaki ipimi de bu şekilde yaktım. Evet, modelim bitti. Hemen size göstereyim. Şu şekilde. Ee, ben üç renk kullandım. Bir mor, e, krem. Bu rengi tekrar krem. Yani bir, bir bundan bir beyaz, bir krem, bir bundan bir krem. Öyle devam edeceğim. Daha güzel oldu diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.